Ömer Lekesiz, Şeyh Muhyiddin'den seçilmiş sözler. Edmund Husserl'ın dışarıya gitme kendine dön sözüne tabi olarak, algının fenomenolojisini Husserl fenomenolojisinin çerçevesine oturtan Maurice Marleau-Ponty, fenomenolojik dünyanın saf varlığın dünyası olmadığını, deneyimlerimizin birbiriyle ve başkalarınınkiyle kesişmesinde, birbirlerine zincirlenmesinde ortaya çıkan anlam olduğunu belirterek şu hükme ulaşır. Fenomenoloji, dünyanın inşası olarak kendi kendine dayanır ya da dahası kendi kendini temellendirir. Algının Fenomenolojisi. Çeviri Emine Sarıkartal, Eylem Hacı Muratoğlu, İthaki Yayınları, İstanbul iki bin on altı. Şeyh Muhyiddin'in seçilmiş sözlerinden oluşan yeni metne iki filozofun cümleleriyle başlamamın nedeni, Hazretin sözlerinden görüleceği üzere fenomenoloji bizde çok önceden vardı deme sakilliğine düşmek için değildir. Bilakis arifle filozofu, tefekkür gayeleri itibariyle birbirlerine indirgemekten kaçınmanın gereğine inanarak, fenomenolojizm yapmanın sakıncasını, diğer bir söyleyişle konu irfansa fenomenolojiyi fazla abartmamak gerektiğini söylemek içindir. Ekrem Demirli çevirisiyle Fütuhat-ı Mekkiye'den seçilmiş sözlerin dördüncüsünü bu minvalde iletelim. Diyor ki Şeyh Muhyiddin, asıl sevgi bir şeyin kendisini sevmesidir. Fütuhat-ı Mekkiye altı yüz seksen üç. Sohbet konuşanla değil, sözün verdiği anlam karşısında bir bilinç taşımayla ilgilidir. Konuşan, konuşmada dinleyicinin tahayyülüne göre bulunur ve dinleyici sohbetle müşahedeyi birleştirir. Fütuhat-ı Mekkiye altı iki yüz yirmi. Adalet kendisiyle göklerin ve yerin yaratıldığı haktır. Fütuhat-ı Mekkiye altı iki yüz altmış dokuz. Bilmelisin ki adl, meyil demektir. Hakka yönelmek adl diye isimlendirildiği gibi, haktan ayrılmak, başka yöne yönelmek de cevr, zulüm diye isimlendirilir. Fütuhat-ı Mekkiye altı iki yüz yetmiş. Fıtratın türetildiği fatr kelimesi, parçalanma demektir. Fütuhat-ı Mekkiye altı iki yüz doksan altı. Adem'in fıtratı Allah'ı bilmektir. Böylelikle Adem bütün fıtratları da bilmiş olur. Fütuhat-ı Mekkiye altı iki yüz doksan yedi. İsimler bizimledir. Bize aittir, bize dayanır, bizde zuhur eder, hükümleri bizdedir, bizde sona ererler. Bizden ifade edilirler, başlangıçları da bizdendir. Fütuhat-ı Mekkiye altı iki yüz doksan sekiz.
Fıtrat, mümkünlerin karanlıklarının parçalanıp, suretler arasında ayrımın gerçekleşmesini sağlayan ışık ve nurdur. Fıtrat, insanların üzerinde yaratıldığı şeydir. Fütuhat-ı Mekkiye altı iki yüz doksan dokuz. Bir şeyin beşeri onun dış yönüdür. Aynı kelimeden türetilmiş müjde anlamındaki büşra, ciltte meydana getirdiği belirtinin ortaya çıkmasıdır. Fütuhat-ı Mekkiye altı üç yüz. Sezgi, hadis, duyanın duyduğundan, Rabbi vasıtasıyla değil, kendiliğiyle algıladığı şeydir. İşte bu, başka bir şey değil, ilhamdır. Onu Rabbi vasıtasıyla duyarsa bu hadis olmaz. Burada Rabbi vasıtasıyla duydu sözü, Allah'ın ben onun duyduğu kulağı olurum ifadesine işaret eder. Öyleyse farklı tabakalara göre bütün alem, hadiste ilham bulunmayı sürdürür. Allah kime onu anlamayı nasip eder de ilhamı bilirse, bu kişi sezgi sahibidir, muhaddes ve ilham ehlidir. Fütuhat-ı Mekkiye altı üç yüz yirmi bir üç yüz yirmi iki. İlham alanların ilhamında genel olarak teklif yoktur. Fütuhat-ı Mekkiye altı üç yüz yirmi dört. Herkes bir şeye kendi hakikatinin hükmüne göre bakar. Bu durumda ise otoritenin ortaya çıkması için didişme kaçınılmazdır. Fütuhat-ı Mekkiye altı üç yüz altmış dokuz. İman, sınırlılık kabul etmeyen, sınırsız bir nitelikte ortaya çıkan parıltılı bir nurdur. Fütuhat-ı Mekkiye altı üç yüz seksen dört. Azamet görünenin değil, görenin halidir. Fütuhat-ı Mekkiye altı üç yüz doksan dokuz. Sevgi, herhangi bir varlığın niteliğidir. yedi on beş. Heybetle celalin neticesi olan ünsiyet, yaratanın değil, yaratılmışın iki niteliğidir. Fütuhat-ı Mekkiye yedi on beş. Eser niteliğin kendisiyken, nitelik de kendisiyle nitelendiği esnada nitelenenden başka değildir. Aksine o nitelenenin kendisidir. Fütuhat-ı Mekkiye yedi on altı. Hüküm vakte aittir. Fütuhat-ı Mekkiye yedi yirmi altı. Tasavvur sahibinin tasavvur ettiği her şey onun aynıdır, kendisinden başkası değildir. Çünkü tasavvur onun dışında değildir. yedi kırk beş. Kul için Bismillah, yaratmada hak için ol, kün sözüne benzer. Bazen kulun dilediği şeyler Bismillah sözünden ve onun vasıtasıyla oluşur. Fütuhat-ı Mekkiye yedi elli bir. Tahalli, ilahi huylarla nitelenmektir. Tasavvuf yolunda bu ilahi isimlerle ahlaklanmaktır diye ifade edilir. Bize göre tahalli, isimlerle ahlaklanırken kulun niteliklerinin kulda sürekli gözükmesidir. Fütuhat-ı Mekkiye yedi elli dokuz. Algılamak, hakta yükseliş esnasında sana gelen şeyi almandır. Fütuhat-ı Mekkiye yedi altmış beş. Dinginlik, gaybın harf ile tenezzülü esnasında kalplerin bulduğu itminandır.
Fütuhat-ı Mekkiye yedi altmış beş. Hal, herhangi bir çaba ya da onu çekmek için gayret olmaksızın kalbe gelen şeydir. yedi yetmiş dört. Vaktin otoritesi haya duygusudur. Haya, otoritesini kullanarak günahın bulunduğu kişiyle Allah'ın sınırlarını aşmak arasına girer. Fütuhat-ı Mekkiye yedi doksan üç. Ömer Lekesiz, Yeni Şafak. Siz.